Ubudiyetinin göstergelerinden efendim devam ediyoruz. Şeyde de yazmıştım. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir rivayet Hazreti Ebu Bekir soruyor. Başka bir rivayette Hazreti Ömer farklı da olabilir ve Sa'd İbni Ebi Vakkas. Bir gün akşam yok, akşam yok. Sabah kalktığında Aleyhisselatü Vesselam'ın başında, saçlarında bayağı beyazlıklar var. Dikkat çekici şekilde. Diyor ki Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah, başınızda saçınızda beyazlıklar görüyorum. Sebebi hikmeti ne ola? Bir rivayet dediğim gibi Hazreti Ömer, bir rivayette Sa'd ibn Ebi Vakkas. Diyor ki evet. Şeyyebetni sureti Hud. Şeyyebetni sureti Hud. Bazı rivayetlerde efendim buna eklenen şeyler de var. Şeyyebetni suret Hud.